Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı Zombi Avcıları 6. Zombi Avcıları 6. Zaçk evde Zaçk'ın köpeği çamaşırların arasında ağlıyordu. Çünkü dışarısı zombi kıyameti. Dışarıda zombi kıyameti vardı. Bir de çamaşır sepetine girdiği için de olabilir. İkisinden biri. Bu arada Zaçk'ın ablası Zaçk'ın yanına geldi ve ona köpeği kendisine vermesini söyledi. Zaçk verdi, sonra bir anda Zaçk bir şey fark etti. Ablasının kafasında bir iç çamaşırı vardı. Tabi Zaçk gülmeden duramadı. Sonra ablası kafasındaki iç çamaşırı çıkardı ve bir anda Zaçk'ın ablası sırtında bir şey hissetti. Çürümüş, kokmuş bir zombi kolu. Bir tane zombi kapıyı biraz kırıp Zaçk'ın ablasını zombiye dönüştürmeye çalışıyordu. Zombiye dönüştürmeye çalışıyordu. Tabii Zaçk da onun kafasını kesti. Çünkü onları öldürmenin tek yolu buydu. Kolları geri çıkıyordu ya da ölmüyorlardı. İkisinden biri yani. Sonra Zaçk'ın ablası biraz kızdı çünkü bu zombi kıyametinden o da kurtulmak çok istiyordu yani. Zombi kıyametinden kurtulmak istiyor. O yüzden evde eline bir tane yangın tüpü aldı. Bu yangın tüplerini onların kafasına sıkacaktı. Görmedikleri anda da tabii bir şey de görmeyeceklerdi zombiler. Onların kafasına baltayı geçirecekti. O anda da öleceklerdi yani zombiler. Zombiler öleceklerdi. Sonra bu planı uygularken Zaçk da aşağı inmiş, babasının arabasını almış, zombileri ezmeye çalışıyordu. Ama tam tabi arabayı düz sürmesi gerekiyorken arka arka sürüyordu. El freninin sanki ne olduğunu bilmiyordu yani. Arkada da zombi yoktu. Arabayı çarptı. Arabayı çarptı. Sonra bu arada yangın tüpü çalışmıyordu. O yüzden hemen Morrison yani Zaçk'ın ablası arabaya atlayıp Zaçk'ı ittirdi. El freninin ne olduğunu bilmiyor musun dedi. Sonra arabanın başına Morrison geçti. Yani Zaçk'ın ablası geçti. Ve o da süremedi. Sonra yanlışlıkla zombileri ezdi. Birkaç zombi ezdi ama zombiler hala bitmemişti. Arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.